Arkadaşlar kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte yükleme etkinliğindeki yeni ödüllerimizi alacağız. Ondan sonra da atölyede tekrardan fişlerimizi falan harcayacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı, halen kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorumlarınızı atmayı lütfen unutmayın. Hepsine kalp attığımı biliyorsunuz. Ayrıca tüm sosyal medya hesaplarımı ve yan kanalımı da açıklama kısmında, yorumlar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Yan kanala güzel, sağlam, komik ve eğlenceli videolar gelecektir. Haberiniz olsun. Abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Yan kanalda da güzel bir destek yakalarsam çok sevinirim arkadaşlar. Orada böyle farklı, bayağı farklı içerikler gelecek. Sizin için komik, eğlenceli korku videoları da çekeceğim ama yani korku genelde komik olacak, anladınız mı? Komikli korku yani. Sizi böyle eğlendireceğim. Kısacası öyle söyleyeyim. Ben zaten genel anlamda komik birisiyim. Beni bilenler biliyor. Yani beni tanırsanız çok yakından komik olduğumu anlarsınız. Ee, neyse arkadaşlar, hemen isterseniz videomuza geçelim. Ee, dediğim gibi desteğinizi esirgemeyeceğinizi düşünüyorum. Ee, klanı son kez göstereceğim. Klanda on dört kişilik bir yer açıldı arkadaşlar. Gidenler oldu. E, bu gidenler tabii ki çoğu zaten bir şey demeden gittiler. Yani taglı hal oldukları halde bana hiçbir şey demeden giden insanlar oldu. Ee, şunu söyleyeyim, ben gidene kal ve kalana git diyen birisi değilim. Yani bu tamamen sizin zevkinize kalmıştır. Önemli değil yani. Ee, kim ne, ne istiyorsa tabii ki onu yapsın ama e, lütfen kalıcı olan kişiler gelsin arkadaşlar klanıma. Çünkü e, kalıcı olmaları bizi daha çok mutlu ediyor. Yani birdenbire böyle bir sürü kişi gidince farklı yeni klanlara gittikleri zaman e, olmuyor yani. E, sarmıyor yani, öyle söyleyeyim. Hani birdenbire çıkıyorlar çünkü. E, çıkanları sildim. Çünkü benim klanımda olmayan bir üyenin yani listemde durmasının pek bir e, mantıklı tarafı yok açıkçası. O yüzden çoğu kişiyi sildim. E, benim takipçimse bu kişiler lütfen kusuruma bakmasınlar. E, ki çoğu takipçimdi gerçekten. E, yani silmek zorunda kaldım artık. Yapacak bir şey yok. Yeni on dört kişi gelirse klana bunları ekleyeceğim. Çünkü klandakileri ekliyorum arkadaşlar. Yani aktiflik açısından. Bakıyorum ne zaman giriyor girmiyor. E, haberiniz olsun yani. Klana on dört kişilik bir yer açıldı. E, lütfen kalıcı olan kişiler gelsin klanımıza. Bu arada tag da yapsınlar yani. Tag önemlidir. Taglı olmayanlar gelmesin. Yani tag işini hallederiz. O çok fazla sıkıntı değil. E, böyle e, oyun zaten isim değiştirme kartı verecek arkadaşlar. Bununla beraber hatta vermiş de olabilir. Bakalım bir. Aynen arkadaşlar, doksan dakika oynayıp isim değiştirme kartı alın. E, bununla klanıma gelin. Tagı yaparız yani, o sıkıntı değil. İsminizi hallederiz.
Evet, dediğim gibi bu açıklamaları böyle unutmayın arkadaşlar, önemli. Ee, burada yüz elmasa beş tane Angelik jetonumuz var. Bunları aldık. Bir tane de Angelik Cowboy maskemiz var arkadaşlar. Yükleme çok sade bir yükleme bu arada. Öyle çok fazla beğenmedim açıkçası. Normal Free Fire, çok şaşırmaya gerek yok. Yani böyle ulti bir şeyler getiriyor. Ondan sonra gelip normal sadeliğine devam ediyor yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bu arada Ramazan da geliyor. Yani okula Ramazan'da falan gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ee, Ramazan ama berekettir arkadaşlar. Yani Ramazan güzeldir, berekettir. Umarım bu zor günleri Ramazan sayesinde daha e, bereketli ve güzel e, geçirebiliriz. Angelik jetonu e, ödül almak için kullanılıyordu. Bunu nasıl kullandığımızı bilmiyorum. Evet arkadaşlar, asıl otomatımıza geldik şu an. Yani otomattan ziyade atölyemize geldik. E, atölye çoğu şu an otomattan daha iyi arkadaşlar, emin olun. Yani şu otomatlar falan bana çok boş geliyor yani. Şu M on dörtü tekrar getirirler. İşte şu İlkel Gazap falan. Ya bana bilmiyorum arkadaşlar, boş geldi ama evrim taşı belki alınabilir burada. Evrim taşı güzel ama seti basmak istemiyorum, haberiniz olsun. Boşa elmas yani. Elmas biter. İşte şu Anka fena değil. Bak bu fena değil. Ama çıkma olasılığı çok düşük. Yani atölye candır arkadaşlar. Atölye candır. Eskiler candır. Nokta. Eskiler candır. Eskilerden devam. kırk tane fişimiz var. Umarım bu sefer alabiliriz. Umarım alabiliriz. Bu video fazla uzun olmayacak, haberiniz olsun. Arkadaşlar video neden gelmiyor bu arada beş gündür? Çünkü gerçekten içerik bulmakta zorlanıyorum. Bunu anlamışsınızdır zaten. Yani bu kanalda içerik biraz zor bulunuyor. Free Fire çok fazla şey getirmiyor çünkü etkinlik açısından da biliyorsunuz. O yüzden kusuruma bakmazsanız sevinirim. Yani düşünüyorum bir şeyler. Kendim düşünüyorum kafamda olan şeyleri. Ee, umarım yapabilirim. Bu arada önceki video e, kill montajdı arkadaşlar. Lütfen kill montaja güzel bir destek yaparsanız çok sevinirim. E, çünkü kill montajlar çok izlenmiyor kanalımda. Bu benim kendime özel seriler olduğu için çok fazla izlenmiyorlar. O yüzden önceki videoya yaparsanız sevinirim yani. Destek. Bir şey diyeyim mi? Normal gelmediği için artık geçerek yapacağım. Bir şey diyeyim mi? Aa, inanılmaz arkadaşlar. Hiçbir şey gelmedi. kırk fişe önceden yirmi fişti. Bir dakika, altmış fiş toplam oldu ve hiçbir şey gelmedi değil mi? Gerçekten komedi bu arada. Harbiden şey yani. E, komedi şelalesinden bir yudum aldım gibi bir atölye olmuş. Neden gelmediğini bilmiyorum. Ya benim şansım çok kötü ya da başka şeyler var yani. Bu atölyede çok garip şeyler var arkadaşlar. altmış fişe hiçbir şey gelmedi neredeyse yani. Bir tane evrim taşı almışız. Yani garip.
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, bu silahlı otomatta ben parafalı almıştım. O seriyi o yüzden şu an devam ettiremiyorum. Haberiniz olsun. Video dışındayken aldım bunu. E, alma sebebim koleksiyon açısından aldım. Yani çok yirmi günlük dev bir süresi olduğu için almıştım. E, haberiniz olsun. Plazma gelmişti zaten. Plazma da gelmişti. Yani ikisini birden video dışında aldım. Bu seri o yüzden sonraki otomata kaldı. Onun da notunu söylemiş olduk. Burada yine güzel kutularımızı aldık. Bunlar aslında şey için güzel oldu. Kasa kutular videosu için e, güzel oldu diyebiliriz. Bunları o seride devam ettiririz arkadaşlar. O seride açarız bunları daha fazla biriktirip. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. Fazla uzun yapmak istemiyorum. Yeni güncelleme gelecek. Ee, bunun dışında yeni Evo şeyleri falan geliyor. Onları gördüm. Serkan abinin videolarını izle-, izlediğim için gördüm arkadaşlar. Ee, Serkan abi bu arada benim hesabımı inceleyebilir. Haberiniz olsun. Ee, incelediği zaman zaten ben e, yeni videomda söylerim yani bunu. Şu anda çok fazla müsait olamadığı için e, çekemedi halen de ama ben de ekli. Şuradan da göstereyim hemen. Ee, bana istek atmıştı arkadaşlar ve ekledim. Ee, ama Instagram'dan falan konuşamadık daha. Yani oyundan istek attı sadece, ekledim. Şu an ondan haber bekliyorum. Umarım en kısa zamanda dönüş yapabilir. Kendisini de çok seviyorum bu arada. Onu buradan söyleyeyim. YouTube arkadaşlar S D N Game e, yazarak abone olabilirsiniz. Kendisini ben de çok severek izliyorum. Free Fire'ı devam ettiren, halen daha e, oynamaya devam eden eski YouTuber'lardan birisi. E, bayağı uzun zamandır takip ediyorum. İlk kanalını satmıştı zaten. Bundan devam ediyor sonradan. E, o yüzden lütfen Serkan abiye destek olun. Kendisi bayağı sevdiğim, kolay kolay pes etmeyen, her şeye rağmen Free Fire'e devam eden sevdiğim nadir insanlardan birisi. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, halen kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere ve Beroyun'la kalın.